Herkese merhaba arkadaşlar. Acun Ilıcalı'nın açıklamış olduğu Exxen bayram boyunca ücretsiz olacak demişti. Peki bu e, Exxen'i nasıl ücretsiz kullanabiliriz? Ücretsiz deneme sürümünü nasıl kullanırız? Bunu sizlere göstereceğim. İlk önce Google'a girip exxen nokta com nokta tr yazıyoruz. Exxen nokta com yazsanız da olur. Ha, bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı lütfen unutmayın. Exxen yazdıktan sonra karşımıza tabi böyle bir ekran çıkıyor ve siz aşağı böyle buraya gelince Exxen'i bayram süresince isteyen herkes ücretsiz izleyebilecek yazısını görüyorsunuz. E, bu kampanya on iki, on üç, on dört, on beş Mayıs günleri, yani bayram haftası süresince ücretsiz izlenebilecek Exxen. E, tabi bu alanları dolduruyorsunuz. E, bayramda Exxen promosyon koduyla e, girebilirsiniz. Hemen ben ismimi, soy ismimi yazıp e, gireyim bir. E, yazıyorum arkadaşlar. Burada da e-postanızı yazıyorsunuz. Bayram sürprizinden yararlan diyor. Burada e, hemen kendinize bir şifre oluşturup ve telefon numarası oluşturup kayıt olabilirsiniz. Hemen ben bunları yazıp geliyorum. Yazdıktan sonra bu iki sözleşmeyi kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kabul ettikten sonra devam ete tıklıyoruz. E, şifreyi kaydedebilirsiniz isterseniz. Tabi burada evet, önemli olan yer burası. Bayramda Exxen promosyon kodunu yazıyorsunuz. Devam ete tıklıyorsunuz. E, süre bayram boyunca ve reklamlı paketinden bu promosyon kodunu pardon e, onaylıyorsunuz. E, buradan onayla ve abone ola tıklıyorsunuz. Ve artık Exxen ücretsiz oluyor. Tabi bu bayram boyunca ücretsiz. Buradan e, Google Play'i isterseniz indirebiliyorsunuz. Buradan işte profilinizi falan seçip yapıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.